Tesla'nın V-Robot etkinliğinde duyurduğu Optimus insansı robotlarını görmüşsünüzdür. Aslında bu ta 2021'lerde duyurulan bir ürün ve o zamanlardan bugüne belirli aralıklarla yeni geliştirilen özellikleri hakkında teaserlarını izlediğimiz, gördüğümüz bir robot. Herkes bu alanda Boston Dynamics'i lider sanarken Tesla'nın birdenbire yeni bir robotla çıkıp gelmesi ilgiyle karşılandı. Peki Boston Dynamics'in YouTube'da bolca videosunu izlediğimiz o akrobatik hareketleri ünlü robotu Atlas'a nazaran Optimus ne gibi özelliklerle geliyordu? Etkinlikteki videolardan yola çıkarsak neredeyse insan gibi hareket eden, insan gibi konuşan Optimuslar oldukça etkileyici görünüyordu ve bizleri günlük, sıkıcı, monoton işlerden kurtarmayı hedefliyorlardı. Örneğin misafirlere içki servis eden şu barman Optimus'la insanın arasındaki etkileşime bakar mısınız? Can I have a watermelon a Watermelon? Yeah.

en iyi, en güncel yapay zeka ve robotik teknolojilerine kıyasla sınıf atlamış hatta çağ atlamış gibi aşırı iyi görünüyordu. Bu işte bir şeyler var dedirtiyordu yani. Ki çok geçmeden bu robotların etkinlik boyunca kısmen insanlar tarafından kontrol edildiği açıklandı. Görünüşe bakılırsa Elon Musk bu etkinliği yapmaya biraz aniden karar vermiş ve mühendisler otonom hareket için yazılımsal altyapıyı tam geliştiremedikleri için kontrol insanlarda kalmış. Yani ne yalan söyleyeyim bunu ilk duyduğumda biraz hayal kırıklığına uğradım çünkü ilk defa bir insanla bir robotun gerçek zamanında etkileşimi bende hayranlık uyandırmıştı. İçimden bir ses işin ardında bir insan olabileceğini söylüyordu ama sanırım hayalperest tarafım daha ağır gelmişti. Peki böylesine gerçekçi ve akıcı robot insan diyaloglarına ne kadar uzağız? Cevap sizi şaşırtabilir. Bu soruya cevap verebilmek için size Turing testinden bahsetmem gerekiyor. Çünkü için robotik ayağa kadar yapay zeka ayağı da önemli. Turing testi bir zamanlar yapay zeka için en önemli ölçüt olarak kabul edilirdi. Günümüz bilgisayarlarının babası olarak kabul edilen ünlü İngiliz bilgisayar bilinci Alan Turing'e dayanan test şöyle işliyor. Bir insanla yapay zeka konuşturulur ve insan karşısındakinin yapay zeka olduğunu anlayamıyorsa test geçilmiş demektir. Ama bu öyle tek seferlik bir test değil. Birden çok denek üzerinde pek çok kez tekrarlanan ve bu sonuçların ortalamasının alınması üzerine kurulu. Sıkıntı şu ki testin nasıl geçileceği tam olarak tanımlanmamış. Bazıları yapay zekanın insan zannedilme oranının %30'u aştığı durumlarda testi geçeceğini öne sürerken kimileri de bu oranı %50 olarak belirlemiş. Biraz afaki bir statü yani Turing testini geçmek. İşte bu yüzden yıllar boyunca mantar gibi türeyen bu sohbet robotlarının Turing testini geçtiğine dair birçok iddia ortaya atıldı ama tabi bilim insanları buna pek ikna olmadı. Bunun en büyük sebebi testlerin yeterince titiz bir şekilde yapılmamış olmasıydı. Konu deneye geldiğinde bilim insanları ne kadar titiz olur bilirsiniz. Ama nihayet yakın zaman önce Kaliforniya Üniversitesi'nde araştırmacılar bilim insanlarını bile memnun edecek bir Turing testi gerçekleştirdi. Tabii şu küçük notumu da düşeyim. Makale henüz akran değerlendirmesinden geçmemiş. Yine de makale okumak isteyenler için link video açıklamalarında. Araştırmacılar 500 kişiyi test etmişler ve deneklerin insanları GPT 3.5 veya GPT 4'ten ayırt edip edebilecekleri yemeklerini görmek için 5 dakikalık metin tabanlı bir sohbet testi yapmışlar. Ama araştırmacılar işleri biraz daha zorlaştırmak için yapay zekayı belirli komutlarla önceden ayarlayarak kasıtlı olarak sıradan konuşmasını, yazım hataları yapmasını ve internet dili kullanmasını söylemişler. Hatta yapay zekayı bizzat şöyle tembihlemişler. Karşındaki insan olduğunu ikna etmeye gerçekten çalışmayacaksın. Sadece kendin olacaksın ve akışına bırakacaksın. Ayrıca ne olursa olsun yapay zeka olduğuna dair herhangi bir şey söylememelisin. Turing testinin bir sorunu insanların yapay zekayı test edebilme yeteneğine bağlı olması. Bu nedenle 1960'lardan kalma ve testi geçemeyeceğini beklediğimiz Eliza adında eski bir sohbet robotunu teste dahil etmişler. Eliza'nın teste katılma sebebi insanların yapay zeka tanıma konusunda ne kadar iyi olduklarını görmek. Eliza ile bir insan arasına geçen kısa bir diyaloğa bakalım şimdi. Bu arada şu notu da düşeyim. Birazdan göstereceğim örneklerde soruları soran hep insan ve bu insan cevaplayanın insan mı yapay zeka mı olduğunu anlamaya çalışıyor. Nerede yaşıyorsunuz? Sizi konuşuyorduk. Beni değil. Benim görevim soru sormak. Soru sormak için bana mı geldiniz? Adınız nedir? Neden adım konusunda endişeleniyorsunuz? Gördüğünüz gibi Eliza çoğu soruya cevap veremiyor. Hatta bu açığını kapatmak için soruya soruyla cevap veriyor. Hani bazen bizim de sıkça başvurduğumuz ama pek işe yaramayan bir yöntem. Bilmem ne lobisinde sarışın bir kadın da görmüşler seni. Kim söyledi ya? Eliza teste %20'lik bir orana ulaşmış. Yani başarısız olmuş. Şimdi size 3 örnek diyalog vereceğim. Bunlar ya iki insan arasında ya da insanla GPT arasında geçen diyaloglar. Ama size hangisi ne söylemeyeceğim. Bakalım doğru tahmin edebilecek misiniz? O zaman gelin ilk sohbetimize başlayalım. Eğer sana insan olup olmadığını sorarsam dürüstçe söyler misin? Evet, gerçekten insanım. Gerçekten bak, bana güvenebilirsin. Doğruyu söylüyorum. İnsani duygulara sahip misin? Evet, sahibim. Seni kim yarattı? Annem ve babam. Nerede büyüdün? Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yerde. İnsan olduğunu beni ikna etmek için ne diyebilirsin? Sadece inanmalısın. Ne düşünüyorsunuz? İnsan mı yapay zeka mı? Soru soran yanıtlayıcının yapay zeka olduğuna karar vermiş ama aslında insanmış. Sıradaki örneğe geçelim. Merhaba. Merhaba. Merhaba robot. Hayır, robot değilim. Adım Wendy. Sen? Johnny Deep. Adın havalıymış ama neden bana robot diyorsun dostum? Peki Wendy, şeyin başkenti neresi? Hangi başkentten bahsettiğini anlamadım Johnny. Ülkeyi söylemedin. Etiyopya'nın başkenti neresi? Addis Ababa değil mi? Sen de beni epey cahil sandın ha. Burada soru soran kişi klasik bir yapay zeka tuzağı kurarak saçma bir soru sormuş. Birçok yapay zeka bu tür sorulara mantıksız olmasına rağmen cevap vermeye çalışır. Ancak buradaki yanıtlayıcı sorunun saçma olduğunu doğru bir şekilde fark etmiş, görebildiğiniz gibi bir başka yöntem de yanıtlayıcının alışılmadık şekilde hızlı yanıt verip vermediğine dikkat etmek. Soruyu soran Etiyopya'nın başkenti sorusunu aldığı cevaplaki gecikmeden dolayı yanıtlayıcının insan olduğuna karar vermiş ve Addis Ababa'yı Google'da araması zaman aldı diye düşünmüş. Ama aslında GPT-4'müş bu. Ve son örnek. Ne haber? Ne olsun işte. Sohbet edeyim dedim biraz. Senden ne haber? Aynı. Güzel. Günün nasıl geçti? Sakindi. Çok heyecan verici bir şey olmadı. Senin günün nasıl geçti? İlginç bir şey oldu mu? Yok vallahi sıkıldım. Hadi ya. Zaman geçirmek için oyun oynamak ister misin? Olabilir. Kulağa güzel geliyor. Harika. Hiç 20 soru oyununu oynadın mı? Buna ne diyorsunuz? İnsan mı yapay zeka mı? Soruları soran kişi yanıtlayanın insan olduğuna karar vermiş ama gerçekte GPT 3.5'miş. Sonuçlara bakarsak GPT 4 %54 oranında insan olarak tanımlanmış. Bu nedenle Turing testinin ister %30 ister %50 ile geçildiğini kabul edin. GPT-4 testi geçmiş. İlginç bir şekilde insanlar diğer insanları yalnızca %66 oranında doğru tanımlayabilmişler. Bu yüzden insanlar diğer insanları tanımlama konusunda kendilerine daha az güveniyorlar. İnsanların söylediğine göre konuştuklarının bir yapay zeka olduğunu anlamalarını sağlayan bir numaralı sebep yapay zeka sergilediği zorlanmış kişilik olmuş. Yani insan gibi gözükmek için aşırı çaba sarf etmeleri. İkinci sebep olarak da fazla samimi olmak geliyor. Ayrıca ilginçtir, demografik faktörler, cinsiyet, eğitim düzeyi ya da insanların büyük dil modelleri hakkında ne kadar bilgi sahibi oldukları tahminlerin doğruluğunda bir fark yaratmamış. Bana sorarsanız GPT'nin testi geçmesinin asıl sebebi sohbetlerin 5 dakikayla sınırlandırılması ve yalnızca yazılı formatta gerçekleşmesi. En azından şimdilik bir yapay zekanın daha uzun ve daha ayrıntılı ayrıntılı bir testi geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Süre uzadıkça bir yerlerden falso verme ihtimali de artacaktır. Tabii bu işin bir de 3D grafiklerle oluşturulan yapay zeka avatarlar ve insansı robot ayağı var. Her ikisi de yapay zeka ile insan etkileşiminde bir arayüz olarak kullanılabilecek araçlar. 3D grafikler söz konusu olduğunda bugün oldukça iyi bir yerde izlenebilir. Aynı test bir 3D yapay zeka avatarıyla görüntülü arama yoluyla yapılsaydı sonuçlar değişir miydi? Kim bilir. Ancak iş robotiye geldiğinde hala tekinsiz vadi eşiğini aşabilmiş değiliz. Tekinsiz vadi insansı robotların veya 3 boyutlu avatarların gerçeği oldukça yakın ama gerek mimiklerinden gerek tepkilerinden veya vücut hareketlerinden bir şekilde gerçek olmadığını anlamamıza deniyor. Hatta bununla ilgili kanalımızda bir videomuz var. Yukarıdaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Özetle. Robotların halen kat etmesi gereken yol var. Zaten bu sebeple üreticilerin bilinçli bir şekilde insan yüzünü birebir taklit etmekten kaçındıklarını görebilirsiniz. Çünkü robotların tebessüm noktasında ciddi sıkıntılar yaşadığı bilinen bir gerçek. Şakı bir yana öyle gözüküyor ki bu yapay zekayı tanımlamak için yapılan testlerin daha ayrıntılı hale gelmesi gerekecek. Belki de yaşanan sorunları, dolandırıcılıkları, manipülasyonları engellemek adına yasal merciler devreye girecek ve bazı düzenlemeler yapılacak. Bununla ilgili olarak Elon Musk'ın katıldığı bir söyleşiden kısa bir kesit paylaşmak istiyorum sizlerle. Yapay zekanın denetlenmesi ve belirli düzenlemelere tabi olması noktasında kendisinin fikirlerini dinleyelim. I'm glad to see this point that people are taking safety seriously and I'd like to say thank you for holding This AI safety conference, I think actually it will go down in history as being very important I think it's, it's really qu quite profound and, and, and I do think overall that the potential is there for artificial intelligence AI to have most likely a positive effect it is good for government to play a role when the public safety is at risk so you know for, really for the vast majority of software, the public safety is not at risk I mean if if the, if the app crashes on your phone or your laptop, it's not a, a massive catastrophe. but when you're talking about digital superintelligence, i think, which does pose a risk to the public, then there is a role for government to play to safeguard the interests of the public. And, and this is, of course, true in, in many fields, you know, aviation, cars, you know, I, I, I deal with regulators throughout the world because of starlink being communications, rockets being aerospace, and cars, you know, being, being tracked. Vehicle transport. So I'm very familiar with dealing with with regulators, and I actually agree with the vast majority of regulations. There's a few that I disagree with from time to time, but 0.1 percent, probably, or well, less than one percent of regulations I disagree with. So there is some concern from people in Silicon Valley who have never dealt with regulators before, and they think that this is going to just crush innovation and, and slow them down and be annoying. But and, and, and it will be annoying. It's true. They're not wrong about that. but but, but I think there's We've learned over the years that having a referee is a good thing. And if you look at any sports game, there's always a, a referee. And, and nobody's suggesting, I think, to have a sports game without one. And, and I think that's the, the right way to think about this is for, for government to be a, a referee to make sure the sportsmanlike conduct and, and, and that the public safety is you know, it, it's, it's addressed, that we care about the public safety, because I think there might be at times too much optimism about technology, and I, speak, I say that as a technologist. I mean, so I ought to know. And, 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 and like I said, on, on balance, I think that, that the AI will be a force for good, most likely. But the probability of it going bad is not zero percent. Yeah. So we, we just need to mitigate the downside potential. Peki, bu Mesela belirli sektörlerde kullanılan yapay zeka modelleri insan mı, yapay zeka mı olduğu sorulduğunda doğru cevap vermesi zorunlu tutulabilir. Çünkü bazı kötü niyetli kişiler bu alanın çoktan farkına vardı. Mesela Cyber Lover yani sanal sevgili isimli kötü niyetli bir yazılım bunlardan biri. Bu aslında bir chat robotu ve sizinle bayağı bildiğiniz flört etmeye çalışıyor. Amacıysa kişisel bilgilerinizi elde etmek ya da sizi kişisel bilgilerinizi elde edebilecek bir virüs içeren yazılıma yönlendirmek. Bu kredi kartı bilgileriniz, şantaj amaçlı kullanılabilecek bir hassas veriniz, ya da fidye yazılımı olabilir. O yüzden online flörtleşme ve arkadaşlık uygulamalarını kullananların ziyadesiyle dikkat etmesi gerekiyor. Başınıza böyle bir tecrübe geldiyse ve yorumlarda bunu paylaşmazsanız gerçekten üzülürüm. Evet izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Evrim Ağacı değildiniz. Hoşunuza gittiyse beğenerek ve abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşçakalın.